Merhabalar, ben Hakkı İsmail Günal ve eşim.
Ben de Ebrar.
Bugün sizlere Günal ailesi olarak ilk videomuzu paylaşacağız. Buradaki ilk konumuz eşim hamile ve son bir ay var doğumuna. Bununla alakalı yaşadığımız deneyimleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Hem de arşivli olarak kayıtlı kalmasını istiyoruz yaşantımızın açıkçası. O yüzden YouTube'a video yükleyeceğiz. Bundan sonraki dönemde de benim kendi ilgi alanımla alakalı farklı alanlarda da yüklemeyi düşünüyorum. Videolar yüklemeyi.
Aslında eşimin de dediği gibi bizim bu videomuzun içeriğinde mutlaka sizin işinize yarayacak, bilgi sahibi olabileceğiniz şeyler vardır ama bizim temel amacımız ileride geçmişe dönüp baktığımız zaman bu anıları hatırlayıp tekrardan bu anları yaşamak. Şu an hamileliğimizin 36. haftasındayız. Aslında çok kısa bir zaman kaldı. Biz de ileriki süreçte ne zaman ne olacağını bilmeden bu haftadan itibaren çekmek istedik videoyu.
Evet.
2022'nin aslında Şubat ayında öğrendik anne baba olacağımızı. Ben başta öğrendiğimde tam emin olamadığım için tam o gün eşime söyleyip söylememe konusunda biraz kararsız kalmıştım. Ama gerçekten çok farklı ve heyecanlı duygu bir an olduğu için tutamayıp hemen dayanamadım ve söyledim. O gün işte 22 Şubat'ta zaten bu bilgi ve duygu karmaşasıyla beraber anne baba olma sürecimiz başlamış oldu.
Peki ne kadar evlendik? Ne zaman? Ekim ayında evlendik.
Eylül'de evlendik.
Eylül.
Ağustos'ta <laughs> evlendik.
<laughs>
2021'in Ağustos'unda evlenmiştik.
Ağustos. İşte
Şubat ayında da bu haberi aldık.
evet, fazla da uzun sürmemiş <laughs> evlendikten sonra. Öyle işte.
Aslında genç anne babalar olacağız. Yani özellikle şu an günümüzdeki aynen evlenme yaşı ve anne baba olma yaşına bakarsak ben 25 yaşındayım.
Evlenme yaşını düşünürsek
Eşim de 26 yaşında.
26'ya. Şunu da bahsedelim. Şu an İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul'un Anadolu yakasındayız. Benim işim gereği Avrupa yakasına gidip geliyorum. Eşim de Anadolu yakasının başına Tuzla'ya gidip geliyordu. Artık çalışmıyor. Yaklaşık bir ay kadar oldu işi bırakalı. Bakalım çocuk olduktan sonra da çalışır mı veya farklı bir şeyler olur mu?
<laughs>
Onu da yaşayıp göreceğiz açıkçası. Şu an çocuğun gelmesini bekliyoruz.
Şimdi başlayalım istersen ilk yaşadığımız deneyimlerden.
Tamam. İlk öğrendiğim zaman bir özel hastaneye gitmeyi tercih ettim. Gittik, gerekli işte tahliller, muayeneler yapıldı ve hamile olduğumu net bir şekilde öğrenmiş olduk.
Şu anekdotu da ekleyeyim ben. <laughs> Eşim Tuzla'da çalıştığı için Tuzla'daki bir özel hastaneye gitmiş. Oradaki doktoru da çok beğenmiş. Biz Maltepe'de oturuyoruz. Buradan Tuzla'ya gitmek de yaklaşık bir saat. İlla tutturdu, oradaki hastaneye gidelim falan filan. Ben de dedim yolda o kadar yolu gidersek ne olacağı belli olmaz. <laughs> Sen onu unut. En son doktora bir sonraki muayenesinde de gittiğinde doktor burada doğum olmuyor mu demiş. Ne demiş? Ne
Normal doğum yapamadıklarını söylediler. Daha doğrusu hani akşam mesai saatleri dışında herhangi bir doğum sırasında oluşabilecek risk durumlarında hani bunu göz önünde bulundurarak sadece sezaryen kabul ettiklerini söylediler. Biz de o süreçte normal doğum düşündüğümüz için başlangıçta, yani şu an yine aynı şekilde düşünüyoruz. O hastaneyi otomatik olarak elemiş olduk. Yani aslında doğum zamanı herhangi bir sıkıntı olmayabilirdi. Çünkü doğum uzun bir süreç olduğu için, ama her muayenede, her tahlilde, her kontrolde gidip gelmek bizim için zorlayıcı olabilirdi. Hani benim iş yerim yakın olsa bile eşim uzakta olduğu için ve o da muayenelere ve kontrollere gelmek istediğinden dolayı sıkıntı olabileceği için sonradan hastanemizi değiştirdik.
yaptık? Burada yakın olduğumuz özel hastanelere baktık. Buradaki etrafımızdaki özel hastaneleri araştırdık. Bazılarına gittik, deneyimledik. Şu anda da uzun süreden beri gittiğimiz Kartal'daki bir özel hastaneye gidiyoruz. Yani burada devlete de gitmeye çalıştık. Devletten randevu aldık. Gittik. Sadece gittiğimizde çok zor muayene randevusu alabiliyorduk. Yani randevu için yakınımızdaki devlet hastanelerinden randevu alamadık. Ve devlete gittiğimizde sen ilave et orada nasıl ilgilendiler, çünkü sen girdin içeriye.
Ya şöyle oluyor aslında. Şimdi demek istediği şey şu. Hamilelik süreci sağlık sektörü bakımından biraz sıkıntı. Çünkü siz özel sağlık sigortası yaptırmak isteseniz bile hamile olduktan sonra bu özel sağlık sigortası yapılmıyor. Anca öncesinde bir sağlık sigortanız olmanız gerekiyor. Onun dışında devletten randevu almak gerçekten çok zor. Alınsa bile tabii ki genellemek ne kadar doğru bilmiyorum ama oradaki hemşirelerin, doktorların tutumları gerçekten fazlasıyla kırıcı, fazlasıyla kaba. Çünkü zaten hamilelik hassas bir süreç. O süreçteki hormonlar, duygu değişimleri vesaire anne adayını çok etkiliyor ve hiç beklemediğiniz bir şekilde tepkiyle karşılaşabiliyorsunuz.
Bundan ziyade hamilelik sürecinde birçok test, tahlil isteniyor doktorlar tarafından ve devlette bunlar genelde karşılanmıyor. Veya işte randevu alma süreciniz o belirli tarihler arasında yapılması gereken test tarihlerini geçmiş oluyor. Bu sefer hiçbir anlamı kalmıyor.
Bir de şöyle keseyim, randevu alırken şöyle bir ibare not var randevu kısmında. Burası doğum ne diyordu?
Yani şöyle
Doğum kontrol alanı değilmiş veya kadın gebelik kontrol alanı değil gibi.
her devlet hastanesinin kadın doğum bölümünde işte gebe takibi yapılmıyor. Bazıları sırf işte kadın doğumunun farklı alt branşlarıyla ilgileniyor. Bazıları sadece gebe takibi yapıyor ve onu denk getirmek zor oluyor. Yani her devlet hastanesine gittiğiniz zaman sizi muayene etmiyor.
Yani burası tabii İstanbul için konuşuyoruz. İstanbul'da bir sürü devlet hastanesi var. Tabii Anadolu'nun farklı bölgelerinde her şehirde belki bir hastane vardır. Orada mutlaka gebe kontrolü falan da yapılıyordur. Ama İstanbul için konuşacak olursak şu anda Anadolu bölgesinin Anadolu yakasında birkaç tane devlet hastanesi var. Randevu almak çok zor ve gebe takibi yapmıyorlar. Ayrıca de bazı testleri de o gittiğiniz hastaneden yapması için yeterli ekipmanları bulunmuyor. O yüzden mecburen özel sektöre kaymak zorunda kalıyorsunuz İstanbul gibi bir yerde. Ama Anadolu'nun diğer şehirlerinde tam olarak nasıldır bilemeyiz. Zaten özel hastanelere de gittiğinizde çoğunlukla doğum ağırlıklı kişilere geldiğini fark ettik. Doğuma yönelmişler. Yani hem devlet de bu tarafı bilerek mi aksattı bilmiyorum artık ama devlette bir doğum tarafında bir geri çekilme var gibi. Özel hastanelerde de o taraftan biraz da sermaye tarafından düşünecek olursak para kazanmak amaçlı için de oraya bir ağırlık vermişler özel hastanelerde doğum konusuna.
Şöyle aslında hastane bakımından biz devleti kötüleyip özele yükseltmek gibi bir amacımız yok. Zaten özellikle hangi hastanelere gittiğimizi paylaşmayı tercih etmiyoruz. Sadece şu zor bir süreç, özellikle çalışan bir anneyseniz randevu alıp gitmek, o testleri yaptırmak, işten izin almak vesaire devlet açısından gerçekten çok zor. Tabii ki her özel de bir değil çünkü şimdi dediği gibi bazı özel hastaneler bu işi artık iyice ticarete döktüğü için o konuda da mağduriyet yaşayabilirsiniz. Önemli olan gerçekten bence hastaneden de ziyade gittiğiniz kadın doğum doktoru. Yani aslında sizin doktorunuz. Biz de eşim dediği gibi başta birkaç farklı hastane denedik ve yaklaşık 3,5-4 ayından itibaren artık doktorumuzu seçmiş olduk ve o kontrol düzenimizi oturttuk.
Dediğim gibi şu anda 36. haftadayız. Aynı doktorla, aynı hastaneyle devam ediyoruz. Yaşadığımız hiçbir sıkıntı yok. Yani herhangi bir testlerde, tahlillerde zorlama zaten yok. Hani özel diye ille de yaptırmak zorundasın. Sadece sizi bilgilendiriyorlar ve tercihi size bırakıyorlar. İlk başta zaten ikili test istiyorlar.
Bu ikili test tam olarak ne?
Bu ikili testte hamilelik sürecinde çocuğun gelişimiyle ilgili herhangi bir risk var mı? Biliyorsunuz yapılan test sonucunda çocuğun engel durumun olabileceğiyle ilgili sonuç ve raporlar ortaya çıkıyor. Tabii ki %100 güvenilirliği yok. Ben de sırf bu sebepten dolayı yaptırmayı planlamıyordum. Ama eşimin isteği ve merakı üzerine yaptırma kararı aldık.
Yo, doktor söyledi onu.
Ya doktorlar zaten tavsiye ediyor yani yapılması gerekliliğiyle ilgili. Şeyi çok gördüm çevremde, birebir tanıdığım akrabalarımda, arkadaşlarımda. Bu testi yaptırıp sonucuyla ilgili şaşmalar, sapmalar çok yaşadığım için kendime olumlu veya olumsuz bir şey hazırlamak istememiştim. O sebeple yapmayı tercih etmiyordum. Ama yaptırdık. Sonucunda herhangi olumsuz bir şey çıkmadı. Zaten o süreçten sonra detaylı ultrason geliyor. Yani arada tahliller mutlaka yapılıyor, rutin tahliller. Onun dışındaki ben genel testlerden bahsediyorum. Detaylı ultrasonu yaptırmadık.
Bir de şöyle bir durum var. Yeni evlenecekler için de onu evlenirken kayda alsınlar. Ben A pozitifim, eşim A negatif. Burada da doğumlarda uyuşmazlık oluşuyormuş. Bazı doktorlara göre bunun iğnesi var, aşısı. Olunsun diyor. Bazı doktorlar olunmasına gerek yok diyor. Açıkçası sağlıkta da tek bir doğru yok gibi şu an için. Ama biz o aşıyı da olduk. En son gittiğimiz doktor olunması yönünde fikir söyledi. Biz de olduk aşımızı. Bununla alakalı da kısa bir anekdot anlatayım. Gittiğimiz özel hastanede aşısı olunsun dedi ve o iğneyi vurmak için de tekrar bir para istiyorlar. Biz dedik devlet hastanesinde olalım. Devlete vurduralım bu aşıyı. Özel hastanedeki doktora ilacı yazdırdık. İlacımızı aldık. Devlet hastanesine gittik. İlk önce sağlık ocağına sorduk. Sağlık ocağı dedi ki biz vuramayız dedi. Bizim sağlık ocağımızda yeterli ekipman yok. Bu aşının riski var. Sonunda herhangi bir şey olursa müdahale edemeyiz. Maltepe Devlet Hastanesi'ne gittik. Orada doğum kontrol doktorundan randevu oldu değil mi?
Kadın doğumdan.
Evet, kadın doğumdan randevu aldık. Kadın doğuma eşim yalnız başına girdi. <laughs> Sinirli bir şekilde geri çıktı.
Sorduğum soruları, yani hiçbir ekipmanlar vesaire hiçbir şey yok. Nasıl bir devlet hastanesi olduğunu zaten idrak edemedim. Tek yaptıkları şey ultrasonla muayene. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. Hani bırakın iğneyi, o zaman farklı testler, farklı şeyler de vardı. Onları sorduğum zaman da yani böyle kafasını direkt kaldırmadan <laughs> şu şekilde biz onu yapmıyoruz ama istiyorsan geç uzan içeri falan tarzındaydı.
Biz tekrar geri özel hastanemize gittik. Bir de şunu anlamadım. Özel hastanede çalışan iğneyi vuran kişi yani yeni işe başlamış bir hemşireydi. Sordum oradaki hemşireye bunun herhangi bir vurduktan sonra yan etkileri var mı? Herhangi bir sakıncası var mı diye. Yok, öyle bir şey yok dedi. Tabii o yeni başlayan bir arkadaş olduğu için belki yanlış da biliyor olabilir. Ama tabii onlar rahat bir şekilde serumu bağladılar. Serum bağladılar, bitti. Herhangi bir yan etkisine de yaslamadık. Ama tabii devlette o kadar uğraştığımızda sinir krizi geçirmemiz boşa geçmiş oldu. Keşke baştan o parayı verseydik de vurdursaydık dedik.
Yani şöyle iğneye ilacı özelde yazdırıp devlete gitmemizin sebebi şuydu. Özelde gerçekten bunun maddi olarak sınırı yok. Yani devlette şartlar çok kötü. Özelde de gerçekten belirli bir bütçe ayırmanız gerekiyor. Zaten çoğu ilacı yani işte folik asit, işte omega 3 gibi vitaminleri veya işte ekstra kan desteğine ihtiyacınız varsa o serumları devlet karşılamıyor ve gerçekten fiyatları oldukça yüksek. Bu sebepten dolayı iğneyi özelde yaptırmayı düşünmüştük <laughs> ama başarılı olamadık.
Biz şöyle bir yöntem izliyoruz. Muayenemizi özelde oluyoruz ve sağlık ocağı bir konuda devletin burada bir katkısı var.
Tüm sağlık ocağında zaten gebe takibi yapılıyor. Siz gebe olduğunuzu bildirdikten sonra bu takip süreci başlıyor. Ona göre işte doktorunuz, hemşireniz gerekli haftalarda gerekli tahliller, aşılar varsa bu konuda sizleri bilgilendiriyor ve sağlık ocağına çağırıyor. Bu sistem Türkiye'nin genelinde var. Ama ben kendi sağlık ocağımda bulunan doktorumdan ve hemşirimden ayrı memnunum. Tüm takipleri yapıp çok güzel bir şekilde ilgilenip yönlendirmeleri de sağlıyorlar. Tüm tahlillerimi sağlık ocağında yaptırdım şimdiye kadar. Hiçbir şekilde özel hastanede tahlil yaptırmadım. Zaten onun dışında aşıları da sağlık ocağı yapıyor.
Şöyle yapıyoruz. Yani özel hastane istediği kan tahlillerini sağlık ocağına veriyoruz. Ve oradaki kan neyleri var neyleri yok özel hastanedeki doktorumuza kontrol ettiriyoruz.
Bu şekilde hastane işlerimizi bu zamana kadar hallettik. Doğum konusunda da aslında benim ille de özel hastane diye bir şeyim yok. Sadece şundan dolayı istiyorum. Şu ana kadar işte bu anlattığımız, yaşadığımız deneyimlerde Devlet personellerinin gerçekten ilgisi, alakası sıfır ve bazı hastaneler refakatçi kabul etmiyor. Ama o sürecin çok farklı bir süreç olduğunu çevremden de duyduğum için bir ilgi, alaka, işte güler yüz bence o süreçte gerçekten çok kritik bir faktör. Sevdiklerimizin, eşimizin, dostumuzun yanında bulunması, refakatçi kalması çok önemli diye düşünerekten işte şu an gittiğimiz özel hastanede de doğumumuzu yapmayı planlıyoruz.
Sağlık bakımını özetleyecek olursak bu şekilde özel hastaneye gidiyoruz. Tahlillerimizi sağlık ocağında yaptırıyoruz. Doğumumuzu da özel hastanede, şu an gittiğimiz hastanede yapmış olacağız. Normal doğum şu anda planlıyoruz. Herhangi bir değişiklik olmazsa. Yani sağlık tarafında bu şekilde. Onun dışında bebeğin ihtiyaçları olarak onlardan bahsedelim istersen.
Aldık şu ana kadar veya bu süreçten doğuma kadar kalan kısa bir süreçte neleri tamamlayacağız?
Evet.
Aslında biz çok
Şöyle diyeyim. Eşim genelde kıyafetlere ben pek bakmadım.
<laughs>
Kıyafet konusuna eşim baktı. Bir beşiği birlikte aldık diyelim. Onu da aldık. Beşiğimizi aldık şu anda. Şimdi şöyle, yeni evler çok küçük. Biz yeni evde oturmuyoruz açıkçası. İstanbul'da eski bir evde oturuyoruz. Evimizin oda büyüklüğü normal yeni evlere göre biraz daha büyük. Ama odayı planlarken şu an sadece beşiğimizi aldık. Dolabını alacağız şu anda. Ve süsleme falan filan. Yani oda için şu anda sadece beşiğimiz var. Dolabını almadık. Yani özellikle bir bebek odası takımı almadık şu anda. Sadece büyüyebilen bir beşik aldık. Kıyafetleri eşim aldı. Ne gibi kıyafetler aldı onlardan bahsetsin istersen.
Tamam ya, aslında şöyle, eşim de demek istediği çok fazla detaylı, çok fazla eşya almadık. Çünkü evet şu an geniş bir evde oturuyoruz ama yarın bir gün buradan çıkıp farklı bir eve taşınma durumumuz da olabilir. Bu sebepten dolayı o aşamaları da düşünerek temel şeyleri almayı tercih ettik. Kıyafet olarak çocuklar çok hızlı büyüdüğü için ben kıyafetleri de bir yığın almadım açıkçası. Temel olan başlangıçta ilk 2-3 ay idare edebileceği kıyafetleri aldım. 2 tane beşli hastane çıkışı aldım. 2 tane takım aldım. Bunlar şapkası, eldiveni vesaire.
Evet.
Ama bunların sayısı olarak dediğim gibi abartmadım. Temelde 2-3 ay idare edebileceği şekilde aldım ki büyüme hızına göre, çünkü çok hızlı büyüyorlar.
Evet.
Ona göre daha sonraki süreçte eksikliklerimizi tamamlamayı düşünüyoruz.
Evet. Şöyle zaten biz o alışverişleri <laughs> yaparken bundan 2 ay öncesi falan başladık. Hava da iyiydi İstanbul'da. Kış sezonu doğacak bizim. Ekim ayında doğacak çocuğumuz. Kış için tam yeni ürünler de yoktu. Şu an yeni yeni kışlık yeni ürünler gelmeye başladı.
Evet.
Havalar da İstanbul'da ayrıyetten çok soğudu. Öyle fazla abartmadık. Ne ihtiyacımız olursa ilerleyen süreçte o şekilde de almayı planlıyoruz. Hatta farklı planlarımız da var. Onları da yapabilirsek onları da ilerleyen süreçte videolara eklemiş oluruz bu kıyafetler konusunda da.
Böyle açıkçası çocukla alakalı bilgi ve tecrübelerimiz bu kadar. Benim diyeceklerim bu kadar. Senin var mı?
Yo, sadece şimdi bir şehir dışı planımız var. Biraz heyecanlıyız. Bir haftalığına İzmir'e gidip gelmemiz gerekiyor. Aslında doktorumuz çok fazla tavsiye etmedi. <laughs> Eğer doğumu orada yapacaksanız o şekilde önerebilirim dedi. Ama ben şu an fiziksel olarak işte diğer açılardan kendimi çok iyi hissettiğim için biz yine de gitmeyi planladık. Gidip bir 5-6 gün gibi bir süreç kalıp ondan sonra döndükten sonra da eşimin bahsettiği kalan eksiklerimizi tamamlayacağız.
Tamam, o zaman bitirelim. Kapatalım. Burada keselim.
<laughs> Yani genel olarak bilgilendirmek istediğimiz, bahsetmek istediğimiz temel şeyler bunlar. Onun dışında kısaca böyle duygu ve düşüncelerimizden de bence bahsetsek güzel olur. Yani bu sürece dair. Çevreden hep işte çok farklı bir duygu, bambaşka bir duygu şeklinde böyle yorumlar alıyorduk. Gerçekten öyleymiş. <laughs> Çok fazla tarif edilebilecek şeyler değil. Bir yandan işte heyecanlı, mutlu ama bir yandan insan stres ve kaygı da yaşayabiliyor. Çünkü bizim gibi ilk defa anne baba olacak insanlar işte yanlış bir şey yapar mıyım düşüncelerine kapılabilir. Şu an bizde çok fazla böyle bir düşünce yok ama ara sıra bana geliyor. Bilmiyorum <laughs> sana geliyor mu? Bu tarz düşünceler oluyor ama kontrol edebiliyoruz şu an için.
Evet.
Güzel bir şey. Doğumdan sonra daha da bu duyguların yoğunlaşacağını düşünüyorum. Umarım her şey güzel olur.
Aynen inşallah.
De.
Aynen bitirelim.
Bizi izlediğiniz için, duygularımıza, bilgilendirmemize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Umarım daha güzel şeyler yaşayıp onları da sizlerle farklı bir videoda paylaşmış oluruz. Kendi arşivimizi de gitgide genişletmiş oluruz. O zaman görüşürüz.